Merhaba Setmania ailesi. Hazır mısınız? Çünkü Deha'nın son bölümüyle birlikte tansiyon tepe noktaya ulaştı. Kuduz'un çarpıcı gelişiyle mahallede fırtınalar esmeye başladı. Çukur havasını sonuna kadar hissettik. Şimdi arkanıza yaslanın. Çünkü bu hikaye sizi koltuğunuza mıhlayacak. Devran'ın hayatında geri sayım başladı. 6 aylık ömrü kaldığını öğrenen Devran, ailesine rahat bir hayat bırakabilmek için kendini ölümcül bir maceranın içine attı. Altın işine girerek Kuduz'la ortaklık kurması bu işin başlangıcı değil, tam anlamıyla felakete açılan kapısı oldu. Son sahnede Devran'ın çukura düşüşünü izledik. Her şey bitti derken bir kurtarıcı devreye giriyor. İskender. Kuduz'un yanına yalnız gitme uyarısını dikkate almayan Devran, bu hatasının bedelini ödeyecekken İskender arka plandaki gizli kozu oluyor. Polisler gelmeden saniyeler önce Devran'ı kurtarmayı başaracak ama bu kurtuluş Devran'ın kaderini değiştirmeye yetmeyecek. Savaş kapıda. Cesur ve Devran arasındaki düşmanlık artık bir ölüm kalım meselesine dönüşüyor. Cesur, Devran'ı tamamen bitirmek için şeytani bir hamle yaptı. İhsan'ı koz olarak kullanıp altın işine adım attı ve yetmedi. Devran'ın restoranının tam karşısına yepyeni bir mekan açtı. Peki İhsan gerçekten tarafını seçti mi? Hatırlayın, "Beni buradan kurtar, sana her şeyi veririm" demişti. Ancak işler karışıyor. Çünkü Sophie'nin babasının intikamını almak için harekete geçeceği söyleniyor. Sophie katil olur mu? Yoksa başka bir trajedi mi izleyeceğiz? Herkes elindeki kartları masaya açıkça koymaya hazırlanıyor. Ama bu oyunda kimin kazanacağı belli değil. Ve beklenen an geldi, Karga geri döndü. Hapisten çıkması an meselesi ve çıktığı anda Devran'ın yanında yer alacak. Ama bu beklenen buluşma bir müttefiklik mi yoksa yeni bir kaosun başlangıcı mı olacak? İşte bu sorunun cevabı herkesi şoke edecek. Karga'nın gelişiyle ortalık iyice karışacak ve sonrasında bizi patlamaya hazır bir dizi olay bekliyor. Ama durun, olaylar sadece bununla bitmiyor. İmre'nin şüpheleri zirveye çıktı. Devran'ın ani ruh hali değişimlerini fark eden İmre araştırmaya başladı ve Devran'ın ölümcül hastalığını öğrendi. İmre, Devran'ı ameliyat olmaya ikna etmeye çalışacak ama Devran'ın kibri ve korkuları buna engel olacak. Ancak asıl gerilim burada başlıyor. Kuduz'un İmre'ye olan saplantısı. Kuduz İmre'yi takıntı haline getirirken bu durum Devran'ı delirtecek. İmre'yi Kuduz'dan kıskanan Devran'ı bambaşka bir hale dönüşmüş olarak mı göreceğiz? Aşk üçgeniyle mahalledeki tüm dengeler alt üst olacak.